Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte ceviz küçültme çalışması yapacağız. Bunun için bize bazı malzemeler lazım. Şimdi tepsimizdeki malzemelere birlikte bakabiliriz. Burada ayıklanmış cevizlerimiz var. Burada da bir tane havanımız var. Bugün biz havanımızı kullanarak cevizlerimizi küçülteceğiz. Cevizlerimizi havanın içine alabiliriz. Yavaş yavaş yukarı aşağı yaparak cevizlerimizi küçülteceğiz. Cevizlerimizi küçülttük. Sizler de bu şekilde ceviz küçültme çalışmaları yapabilirsiniz. Görüşmek üzere, kolay gelsin.